Merhaba arkadaşlar. Ee, Kankiler Oynuyor'un e, ilk serisi olan Minecraft'ın ilk bölümüne hoş geldiniz. Bugün bildiğiniz şeylerden yapacağız falan. Testi geçmeye çalışacağım. Burada bir tane test var. Diğer yerlerde de böyle test var. Bunun sınırında işte böyle. Burası. Testi geçtiğimizde şu testten şey çıkıyor. Ee, blok falan çıkıyor. yirmi tane de ok veriyor size. Şimdi bunlardan da bir tahta yok. Tahta tahta kürek yapacağım ya. Ee, maden mi kazsam? Evet. Maden kazacağım arkadaşlar. Ya maden üstünden geçtim ya. Ee, bildiğiniz şeylerden yapıyorum. Ee, arkadaşlar bu bir de süreli. Ee, Oyun bitene kadar oynayacağım. Ee, Efe arkadaşımız da e, G T A dört videosu çekiyordur şimdi. E, ikimiz ortağız bu kanalda. Arkadaşlar. O da G T A dördü çekecekti bugün. Kanalımızda da arkadaşlar Kankiler Oynuyor. Çünkü çok iyi arkadaşız da Efe'yle. O yüzden öyle bir isim koyduk. Ve ben şey yapayım. Ee, neydi adı? Balta. Şunlar bana yeter ya. Ben bayağı cobblestone topluyorum bu arada hep. Çünkü burada bayağı bol var. Bir kere ben test varken beş tane diamond'a ulaşabildim arkadaşlar. Ben ne yapacaktım? Balta yapacaktım değil mi? Hayır. Ya bu şey şeyde gıcık oldum ya. Hayır. Bıt bıt bıt. Ee, şey e, çubuğum da yetmedi ya. Şimdi yaptım hemen. Ya ne yapıyorum ben ya? Çok saçma şeyler yapıyorum arkadaşlar. Ee, şu ağacı hemen keseyim. Hayır.
Full'i değil arkadaşlar bu. Full game'i değil. PlayStation Store'dan bulduk. İşte öyle. Şu hemen kömür yap. Şu ağacı da keseyim. Ya yanlış şeyleri kesmeye çalışıyorum hep ya. Bunlar da yeter. Elma da falan çıkar. Şu, şunu da keseyim ya. Dur. Hatta yirmi tane yapmayı düşünüyorum. Ya. <laughs> Bundan bayağı çıkacak gibi ya. L bir. L birden bir şey yapalım de. Şundan tamam. Olur. Şimdi bizim fırın yapmamız gerekiyor. Daha az ya şunu yapacağım ya sanki. Bunlar bana yeter. Hatta bir tane fazla bile. Ben ne yapacaktım? Ya ikide unutuyorum ya. Ya attım. Şöyle fırın ya. Lan. Hmm, şunu koy. Şunu. Ay. Ya ben neden her şeyimi atıp duruyorum? Şunu nereye koyayım? Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Durdurmak zorunda kaldık. Videoyu çeken annem şu anda onda kolları yoruldu. O yüzden durdurduk videoyu. Allah. Şimdi şu şeylerim yetmedi. Şeyler olmuş mu ona bir bakayım. Ah, kömürlerim. Hı. Ya bunlar da hemen bitiyor ya. Ya gene gel. Dur ya. Aa, domuz. Şimdi. Domuzcuk. Ee, şunları da şöyle keseceğim arkadaşlar.
Şuradan çıkayım şöyle. Ve altmış dört. Oyunda şu anda çok saçma, saçma şeyler oldu. Kırdım, tekrardan oluşuyor ya. Aa, inek. Bu ne ya? Aa, elma. Bunlar da alalım. Domuz kardeş. Domuz. Gel buraya. Ya. Şimdi kafasına geçireceğim. O iki tane et verdi. İki tane derimiz var. Bir tane daha inek bulursak ondan da iki deri düşerse e, ayaklık yapacağım. E, otuz iki tane torcumuz var aslında. Ya crafting dedik, craft. Yap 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 yap. Yap yap yap. Bolca lazım. Tamamdır. Hatta şu tahtaları da mı alsam? Aynen. Bundan da iki tane be. Tamamdır. Şimdi kömür zamanı. Ay kömür zamanı diyorum. Meşale. Meşale, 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 meşale. Tam altmış tane oldu. Bizim adam buradaydı değil mi? Dur ya, şunun etrafını şöyle kazayım. Oh. Şöyle dursun. Şunun tam yanlarını kazmak lazım bize. Benim şeyim bit ha, bitmemiş. Şu bunu geç. Ana, salla, salla, al, ah. Şunu da salla. Ee, şuradan şöyle kaptır veren. El and cobblestone.
Allah. Map'im yanımda mı? Evet. Her değeri kaç? altmış bir. Allah açtık. Ya at, atıyorum ben de bunu ya. Hapşıracağım. Hapşıramıyorum ya. Ya. Her yerde de bundan çıkıyor. Çıkma artık işte ya. Zaten ya. Eee yer değeri kırk altı mı değil. kırk altıda bayağı bol iron çıkıyordu hatırladığım kadarıyla arkadaşlar. Şimdi bir lav çıkıyormuş. Ben bir kere maden kazarken de o ya yanlış yaptım. Ya ya zıplayamıyorum. Aa! Ya. Ana. Allah, testi geçtim. Vallahi testi geçtim. Ola. Hop hop. Şimdi her an gece olabilir. Bir eve sığmamız lazım veya o kalayım. Bu testi videoda gerçekten geçtim arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Ana tavuk da var. Direkt şuraya gir. Buradan iron kılıç çıkıyor çünkü. Bir de seviye büyüsü de çıkıyor. Hepsini al. Doldur. Şunlar yaramaz bize ya. Koy hepsini. Şu kılıcı al. Büyüleyeceğim. Büyüleyeyim mi ya? Ne oluyor lan? Diye bir ses çıktı. O büyü de böyle bir şey arkadaşlar. Seviye getiriyor size.
yirmi ikinci seviyeye kadar geldik. Büyü yapacağım arkadaş. Ya boş ver ya. Hmm. Hmm. İyi. Güzel. Kaçıncı level'iz? altı. Şimdi şurada bir yerde çıkıyordu ha. Aa burası. Aa buradan redstone çıkıyordu. Onu boş verelim de köpek evcilleştireceğiz. Bu arada kılıcım oldu ha. Önce bir köpek evcilleştireceğim ben. Ah tamamdır. Şimdi bununla vuruyor muyduk? Yok. Gel lan sen de. Gel lan. Köpeğime vurdum. Gel lan la. Bak. Onu gene vurdum. Ya ben hep köpeklerime vurdum ya. İyi mi? Köpeklerime vuruyorum. Şu madene bir gireceğiz. Köpekler de bana saldırmasın. Düşünsene saldırıyormuş. Çok pis saldırdı ha. Buradan üç altmış dörtlük redstone falan çıkıyor. Şimdi bunları salla. Şu ışığı da açalım. Tamamdır. Şimdi kaptır. Gece olmuyor değil mi? Şuralara gideriz. Yok ya. Redstone'a gerek yok. Kapıyı da kapadım. Şöyle şöyle. Buradan böyle. Allah. Şöyle gireceğiz arkadaşlar. Durun siz orada. Kılıcımla yatacağım. Hı. Yatıyoruz arkadaşlar. Heh. Oha. Aa şurada lav var. Orası köylülerin olduğu yer mi? Yok. Köylüler. Yalnız ben... Allah. Allah. Düşecektim az daha. Az daha. Hop.
Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Şu, yok bize meşale bol. Allah, kaptır kaptır kaptır. Koş. Buradan gelmiştik değil mi? Aa, yok buradan değildi. Buradan geçelim bir. Ha, buradandı. Buradandı, buradan. Zombi sesi duydum. Ama nerede? Um. Ee, ah. Burada çıkıyor. Kılıcı. Yok ya, kılıcı sallama. Al. Al. O zombicik nerede ya? Merak ettim ha. Abo zırh. Giydim. Şuradan ayaklık da çıkıyordu, evet. Ben bir kere envanterimi doldurmuştum. Şuna. Ya aldım yanlışlıkla. O zombiciyi de bulmak istiyorum ha. Şunlardan mı alsam? Zombi kafası. Yok. Bunu tak. Kafamız daha büyük oluyor. Oraya onu salla. Öldürdüm ki seni zombi. Gece olmayı var. Neredesin zombi? Şuradan bir önüme enderman çıkıyormuş. Şurada mısın zombi? Aha, burası da bir olay ha. Burayı da ilk defa görüyorum. Oraya nasıl geçeceğiz? Neredesin zombi kardeş? Zaten ben onu alırım ya. Şurada da arkadaşlar bir gemi var. Buradaysan seni öldürürüm. Zombi adam seni. Buradan çıkmıyor. Ha, büyü masası. Ha, büyü masası lazımdı da.
Altı levellik basabilirim. Yok. Basamam. Ha, beş. Nasıl oldu? Ee, arka ee, eğer önüme çıkarsa zombi. Yok. Ya. Burası. Aha, chest. Aha. Ne? Hayır, boşmuş. Ya. Aa, gerek var bize. Tamamdır, altında. Çık la. Nereye? Aha. Nereye buldu la bize bu? Ana. Ha, buradan çıkıyorduk değil mi? Şurada mıdır acaba? Buradan ne çıkıyordu ya? Yok, bunları salla. Aha. Ha, şimdi. Ne yapsam? Birinci levelim ya. Şunu ye. Ha, tamamdır. Şu tepeye çıkalım bir. Tepede de bir şey. Uf! Bitir. Ee, arkadaşlar e, bugünlük bu kadar. Bu kadar yapacağım arkadaşlar. İzlediğiniz için teşekkürler. İyi günler. Abone olmayı unutmayın. Ve bitti.